BusinessHT Live Manşet'ten herkese günaydın. Ben Harika Ertunç. Her sabah olduğu gibi Cumhur Örnek'le karşınızdayız. Günaydın Cumhur.
Günaydın Erkan.
Tablomuzu alalım bakalım bugün dünya cephesinden hangi başlıklar ön plana çıkıyor. Fed faiz kararı öncesi piyasada temkinli bekleyiş dedik vadelilerde, Asya tarafında, emtia sınıfında genel olarak yatay ve sakin bir seyir söz konusu. Birazdan beklentiler üzerinden nasıl okumak gerekir, nasıl senaryolar üzerine konuşabiliriz? Sizlerden de gelecek soru ve yorumlarla bunları inceleyeceğiz. Turizm hisseleri tarihi zirvede işlem görüyor dedik. Yani aşılamaya dair birçok karışıklığın olmasına rağmen, haber akışında farklı yönlere gidilmesine rağmen turizm hisselerinde ciddi yükselişler görüyoruz ve tarihi zirvelerinde koruduğunu görüyoruz. Birazdan grafiklerimizle birlikte buna da bakacağız. Bank of America anketinde ABD 10 yıllık tahvil getirisi %2'ye ulaşırsa borsalarda %10'a kadar düzeltmeler gerçekleşebilir, satışlar gerçekleşebilir şeklinde anketten bir sonuç çıkmış. Başka hangi sonuçlar çıktı? Siz buna katılıyor musunuz? Birazdan buna da bakacağız diyelim. Şimdi yurt içine alalım.
Şimdi tabii her tarafta bir bekleyiş havası var. Bizde de gündem bir miktar sığ ama bundan sonra daha da hareketlenecek. Çünkü merkez bankaları bugün Fed, yarın bizimki Rusya diyerekten uzayacak.
Evet.
Dolayısıyla biz dün Bakan Elvan'ı Takip ettik. Saat 10'dan 11.30'a kadar oldukça uzun bir mülakat verdi. Soruları cevapladı. Onun içerisinden bir kısım yeri cımbızlarız. Bir de konut fiyatları ile ilgili çok kısa bir şey söyleriz. Çünkü bu zamana kadar hatta kim söylemişti? Dün sitede vardı. Nakit çöptür diye Ray Dalio mu ya da ikisinden biri. Neyse bizde de mesela son dönem içerisinde hisse senetleri olsun, konut fiyatları olsun ciddi anlamda enflasyon üzerine getiri sağladı. Orada birkaç not verir bitiririz. Hadi o zaman Fed'le başlayalım. Bugün önce toplantı kaçta? Basın toplantısı kaçta? Neler var?
21.30'da faiz kararını 21'de alacağız. Jerome Powell'ın konuşmasını da 21.30'da takip edeceğiz. Ama senin öncelikle bu konuda bir düzeltme, hatırlatma yapmak istediğin bir nokta vardı değil mi? Önce onu bir senden alalım, sonra spotunu verelim izleyenlerimize.
Şimdi şöyle söyleyelim. Fed'le ilgili olarak bundan önceki dönemde biz neyi görüyorduk? Son derece temiz geçen bir şey. Ama burada biz neyi gördük artık? 22-22.30 hikayesi vardı. Şimdi ABD ile saat farkımız kapandığı için artık bu küresel piyasalarda değil ekonomik görünümde olacak. Dolayısıyla Barış da buna uygun bir şekilde programını ayarlayıp yapacaktır. Hadi başlayalım.
Peki o zaman şimdi genel anlamıyla 10 yıllıklara ilişkin gelişmeleri son 20 güne yakın bir süredir takip ediyoruz. 1.60'ların bu sabah hatta 1.62 seviyelerine kadar dayanan ABD 10 yıllık tahvil faizlerinden bahsediyoruz. Buna bağlı olarak tabii enflasyon endişelerinin gündemde olması, 1.9 trilyon dolarlık teşvik paketinin de geçmiş olması bu beklentileri artırdığı için biz aslında bugünkü FOMC toplantısında asıl Fed'in bu konudaki duruşunu izleyeceğiz. Yani Fed faiz kararı biraz gölgede kalacak. Üyelerin bu konuda daha önce biraz daha temkinli davrandıklarını görmüştük. Bunun ekonomik toparlanmanın bir göstergesi olduğunu söylediklerini görmüştük ama bu sefer biraz daha 10 yıllıklara odaklanmış, o taraftan hangi mesajları vereceklerini izlediğimiz bir Fed toplantısı olacak. Operation Twist konuları ön plana çıkıyordu. O taraftan bir sözlü yönlendirme gelir mi? O tarafa bir işaret gelir mi? Buna bakacağız. Daha böyle negatif söyleme faiz sahip bir Fed görebilecek miyiz? Sen neler düşünüyorsun?
Şimdi bir defa Operation Twist diye bir konuyu Fed anında bir basın toplantısı içerisinde yapacağını düşünmüyorum. Yani bu genelde Fed kısık ateşte yemeği pişirmeyi seviyor. Uzun bir süre piyasayı hazırlıyor, ona yönelik mesajlar veriyor. Sadece bir kişi değil, başka birkaç tane Merkez Bankası Başkanı da bu konuyla ilgili evet yapılsa faydalı olur, ben de destekliyorum gibi söylemlerin sonrasında geliyor. O yüzden de bugün Operation Twist ile ilgili, yani Türkçe'ye uzunca bir şey yapacak olursak eğer, şimdi malum uzun vadeli tahviller yükseldiği için orada bir alıcı lazım. Fed oraya gelsin ama tahvil portföyleri de çok şişti. Kısa vadeliyi de satsın. Dolayısıyla bahsettiğimiz konu vade değişimi. O yüzden de bunu sözlü bir yönlendirme yapmadan daha önce bugün gelirse ben şaşırırım. O dolayısıyla bir onu bir kenara koyalım. İkinci konu Bu noktasal grafikler. Şimdi piyasa neyi fiyatlıyor? Enflasyonu fiyatlıyor ve işte rakamlar havalarda uçuşmaya başladı. Şimdi enflasyonla ilgili beklentiler 3 olur, 4 olur diyenler var. Hani tamam oraya doğru çıkacak. Ben de 3'ü çünkü baz etkisinden dolayı ben de hesaplıyorum onu. %0.1 geldiği anda tak tak 2 tane 3 tane ay. Geçtiğimiz ay salgın döneminde hep eksiler vardı.
Evet.
Onu göstermiştik. 3'e doğru gidecek. Önemli olan konu 3'e gittiği gibi geri gelecek mi?
Hı hı.
Şimdi orada 3'te kaldı ve 1-2 ay orada kalmaya başlarsa bu sefer aşağıdaki faiz şeyi sıkıntılanmaya başlayacak. Bir de insanların cebine 1400 dolar da koydun. Emtia fiyatların da ortada. O zaman bu enflasyon Fed'in beklendiği gibi kalıcı olur mu olmaz mı hikayesi başlayacak.
Hı hı.
Şimdi bunu bir yere koyalım. İki noktasal grafiklerin önemli olduğu kadar Fed büyümeyi ne bekliyor? Enflasyon bu büyüme sonrasında da bu paketler sonra bir defa Powell ilk defa şöyle bir oh çekerek çıkacak basın toplantısına. Çünkü bundan önceki şöyle bir 4-5 toplantıyı gözümüzün önüne getirecek olursak para politikasının yapacakları sınırlı, mali politikaların bu konuda devreye girmesi lazım diyerek çokça mülakat verdiğini hatırlıyorum.
Evet.
Şimdi ilk defa cebine bir 1.9 trilyonluk paketi koymuş bir vaziyette.
Evet.
Aşılanma süreci bir noktada, bu arada Amerika'da orada biliyorsun diğerlerine göre vitesi de yükseltmiş de durumda.
Evet.
Çünkü genelde iki tane şey söylüyordu. Bir, mali teşvik; iki, aşılanma tamamlanmadan tüketici güveni yerine gelmez. Şimdi ikisini de cebine koymuş bir Fed var.
Dolayısıyla bir istihdam da söz konusu.
Dolayısıyla ikisini de cebine koymuş bir Fed var. Ama bardağın boş tarafını görmek isteyecektir senin söylediğin gibi. Ama daha iş bulmamız gereken 9,5 milyon kişi var deyip bizim destekleyici durmamız, bizim işte finansal koşullar endeksini gevşetmiş bir şekilde durmamız lazım diyerekten yoluna devam edecek.
Evet.
O yüzden de bugün bir noktasal grafik, iki büyümeyi nereye revize ediyorlar, 3 enflasyon konusunda ne görüyorlar, 4 de en önemlisi 21.30'da orada da Nergis'e çok iş düşecek.
Evet.
Basın toplantısında hangi sorulara ne cevap verecek? O kesin zaten şey gelecektir. Uzun vadeli tahvil faizindeki yükselişten rahatsız mısınız?
Evet.
Diyelim ki dedi ki velev ki rahatsız değilim. Sen o zaman gör curcunayı.
Cumhur, beklentilerini soracağım. Yani burada hani kader gibi bir beklenti sormuyorum sana tabii ama yani konuklarım bu konuda ne düşünüyor? Mesela Fed üyeleri 2023'e kadar bir faiz artırımının olmayacağını zaten daha öncelerde de belirtmişlerdi. Yani şu anki güncel koşullara baktığımızda en azından beklentilerin bir revizyonunu görebilir miyiz sence o noktada?
Bak şimdi burada sen hani piyasa tablosundan geçersin ama çok kısaca değinip geçeyim. Amerikan 10 yıllık faiz nerede? %1.60, 62 hatta.
Evet.
Gördüğü en yüksek seviyede bekliyor. VIX nerede? 20'nin altında kapattı. Dolayısıyla bu ne? Ve hep bizim söylediğimiz o davranışsal fiyatlamalarındaki kabullenme gibi biz neyi görüyoruz şu anda? 1.60'da da yaşayabiliyormuşuz. 1.60'da da nefes alıp verebiliyormuşuz. Dolayısıyla bu fiyatlamalarla VIX eğer 20'nin altında kapatabiliyorsa eğer şu aşamada o ilk 2 haftada görmüş olduğumuz, ilk 3 hafta önce görmüş olduğumuz korku tünelinin ucundaki ışığı gör. Ha bundan sonra sıkıntı nerede yaşanır?
O zaman o döneceksin işte Bank of America'nın anketine bakacaksın. İstiyorsan oraya böyle bir hani gündemimi şöyle bir atlatıp 3. maddeye geçeyim, 2'ye döneriz.
Peki o zaman Bank of America'nın bu ay düzenlediği ankete katılan müşterilerinden yola çıkarak aldığımız sonuçlara bakalım. 10 yıllık ABD tahvil faizlerinin %2'ye çıkması hisse senedi piyasalarında bir düzeltme getirir. Düzeltme riskinin olduğunu belirtti. Bununla birlikte bu düzeltmenin de %10'lara kadar varabileceği belirtildi. Sen neler söylersin?
Çok uzak değiliz esasında. Onların iki tane yer çiziyorlar.
Evet.
Yani birincisi şu, 1.60'tayız şu anda. 0.50'den çok hızlı geldik ve Fed faiz arttırmadan geldik. Bozulan enflasyon ve artan arz endişeleriyle geldik. Dolayısıyla %2'ye gelirse diyor ki hisse senetlerinde %10 ve biz biliyoruz ki diğer gelişmiş ülkelerde böyle bir hareket olduğu zaman gelişmekte olan ülkelere de katkıda bulunuyor. O yüzden de şu 1.60 ile şu %2 arasındaki o 0.40 baz puanlık yere oldukça fazla dikkat etmek lazım. Hisse senetlerinde acaba getiri şey yapar mı? Öbür taraftan da faiz yükselişi devam eder de 2.5'a gelirse de diyor mevcut enflasyon görünümüyle, mevcut risk primiyle, mevcut ki dün mesela S&P notunu teyit etmiş, görünümü de sabit bırakmış Amerika tarafında.
Hı hı.
Her ne kadar bu artan sonuçta bu fatura bir şekilde para basıp yapmayacaklar. Borçlanıp verecekler bu işi.
Evet.
Dolayısıyla kredi notunda bir baskı olmadığını da gördük. 2.5'a gelirse de diyor ki hisse senetlerine göre tahvil risksiz faiz oranı cazip seviyelere gelir. Oradan da tahvillere yeniden giriş olabileceğini düşünüyoruz der.
Peki o zaman hızlıca geçelim turizm başlığımıza. Şimdi aşı konusunda farklı bir haber akışı var. Bir tarafta Amerika'da özellikle senin de az önce belirttiğin gibi çok güçlü şekilde giden aşılama süreci var. Avrupa tarafında birazdan piyasa tablomuzda da özetleyeceğim. Özellikle AstraZeneca üzerinden şekillenen bir aşı krizi var. Hem tedarikle alakalı olarak hem aşının kan pıhtılaşmasına yol açtığıyla alakalı olarak yani hem de medikal endişelerden bahsediyoruz o noktada. Aşı konusundaki tüm bu farklı haber akışına rağmen biz turizm hisselerinde ciddi yükselişler görüyoruz. Geçtiğimiz sene %50'ye varan değer kayıpları söz konusuyken günümüzde şu anda tarihi zirvelerin korunduğunu görüyoruz.
İşte burada da klasik bir yaklaşımla işte beklentilerin alınıp gerçekleşmelerin satıldığı bir tam bir derslik esasında benim bazen üniversitelerde yaptığım hikayelerin içerisinde, sunumların içerisinde yer alabilecek bir durum. Gördüğümüz kadarıyla Mart'ta evet salgın geliyor ve özellikle Avrupa ve Amerika'yı vurduktan sonra hisse senetlerinde %50'ye varan bir düşüş var. Sonraki dönemde uçaklar uçmuyor, belki biz hala otellere gidip tatil yapmıyoruz, restoranda yemek yemiyoruz veya işte kruz gemileriyle tatil yapmıyoruz ama <laughs> döndüğün baktığın zaman 200'e gelmiş endeksin 400'e geldiğini görüyoruz. Burada da yeniden işte o parasal genişlemenin bir, faiz politikasının sıfırda tutulmasının iki, aşının haberinin bile geliyor olması hisse senetlerine önceden bir talebin doğurduğunu gösteren Üçüncü konu. Dolayısıyla tam böyle bir hani derslik konu gibi ortaya gelmiş durumda. O yüzden de ben turizm buraya koydum. Bazen bizde de mesela Türk Hava Yolları, Pegasus, TAV Holding'de gün içinde bir hareketlenme görüyorsun mesela.
Evet.
Diyorsun ki farklı bir haber akışım var. Hayır yok ama dünyada da aynı şeyler, aynı trendlerin olduğunu söylemekte fayda var. Yavaş yavaş bu sektörlerimiz de umarım üzerindeki o şeyi salgın etkisini atarlar. Kayıplarını da bir an evvel toparlarlar.
Evet, o zaman şimdi bakalım bir sektörlerin durumuna da, endekslerin durumuna da günün ilk rakamlarına doğru şöyle bir gidelim bakalım. Genel olarak Fed öncesi kırmızıların hakim olduğunu görüyoruz. Amerika tarafının hikayesi neydi? Dün Amerika'dan olumsuz ekonomik veriler alındı. Perakende satışlar ve sanayi üretimi verilerini aldık. Şubat ayına ilişkindi bunlar. Perakende satışlarda %3 düşüş gördük. Sanayi üretiminde de %2,2 düşüş gördük. Dolayısıyla Amerika tarafındaki kırmızı seyrin sebeplerinden bir tanesi de kötü gelen ekonomik veriler diyebiliriz. Vadelilerde bugün Fed'i bekliyor. Aslında genel olarak bu Fed toplantısı öncesinde daha sakin, daha yatay bir seyir olduğunu söyleyebiliriz. Endeksler biraz daha bekle gör modunda. Asya tarafında da sabah saatlerinde karışık bir seyir vardı ama şu anda da endekslerin daha çok kırmızıya döndüğünü görüyoruz. Bir Avrupa tarafına bakalım. Eurostoxx vadelerinde de negatif bir seyir söz konusu diyebiliriz. O tarafta özellikle aşı gündemdeki en önemli madde olmaya devam ediyor. Biz dün Hollanda, Fransa, İtalya ve Almanya tarafında AstraZeneca aşısının kullanımının durdurulduğu haberini vermiştik. Lakin Fransa ve İtalya tarafından eğer ki Avrupa İlaç Ajansı bu konuda aşının güvenliğine dair bir söylemde bulunursa kullanıma devam edeceklerini söylemişler. Bu konuda da nihai karar Perşembe günü, yani yarın verilecek. Biz de o taraftaki haber akışını izleyeceğiz. Altında da biz bugün aslında Fed'e odaklanmış biraz daha sakin, yatay bir seyir görüyoruz. Son olarak Bitcoin'i de aktaralım. Bitcoin'de 55 bin dolar seviyelerinde. Cumhur, senin buradan ekleyeceğin neler var?
Dün Amerika ekonomik veri ajandasına mesela DAX dedin. Orada ZÜ beklenti anketi beklenenden çok daha iyi geldi. Onu bir köşeye yazalım.
Evet.
Öbür taraftan dönüyorum. ABD tarafında kapanışlar 0.4 aşağıda, 0.2 aşağıda. Orada da perakende satış verisi bayağı bir hayal kırıklığı yarattı.
%3.
Dolayısıyla ama orada şöyle bir durumla da karşı karşıyayız. Geçtiğimiz ay öyle bir patlama oldu ki orada. Mesela orada %1'lik bir artış beklenirken %6 gelmişti. Hatta yukarıya doğru da %8.7'ye de yukarı revize etmişler. Tabii aylık bazda böyle bir yükselişin ardından da geri çekilme makul karşılanabilir. Ama tabii ivmesi ya da trend anlamında bir iyi bir kötü, papatya falı gibi yoluna devam eden bir ekonomik veri ajandasıyla karşı karşıyayız. O yüzden de hisse senetleri bir miktar bence gelinen de değerlemeleri düşünecek olursak eğer üzerlerinde bir sıkıntı, stres var. Bu da merkez bankaları ile ilgili olarak. Mesela burada bugüne has euro doların gecelik overnight volatilitesini de koydum. Zımni oynaklığı koydum. O grafiğimiz üzerinden bakacak olursak eğer şimdi bir Biz faiz artışı bekliyor muyuz FED'den? Hayır, beklemiyoruz. Sözlü yönlendirmede işte tahvil alım programını genişletmesini bekliyor muyuz? Hayır, beklemiyoruz. Bu kadar hani normalde klasik bir Fed gününü toparlayıp geçecekken bu fiyatlama neye işaret ediyor? İşte o gerginliği, hep o %1.60'lık gerginliği Fed nasıl görüyor?
Evet.
Enflasyondaki gerginliği nasıl görüyor? Zımni oynaklık gecelik olarak sigorta bedeli olarak düşünecek olursan eğer, mesela bir önceki karşılaştırma açısından bakalım. 27 Ocak'taki Fed toplantısı %5-6'lık bir oynaklık seviyesi görüyorsun. Yani opsiyon almaya kalktığında diyelim ki bir birim paramı ödemen gerekiyor. Şimdi baktığında 2 birim, 3 birim daha fazla bunu alman sıkıntıyı göstermesi açısından önemli.
Evet.
Dönüyorum bakıyorum hangi tarihte bundan önce bu kadar vardı. Bak burada bir tane daha Fed toplantısı var. Orada da bir sıkıntı yok.
Evet.
Dönüyorsun seçimlere bakıyorsun. Yani ne kadar bugüne önem atfedildiğini göstermesi açısından bence gecelik oynaklıklardaki bu %15'e gelinen seviye son derece önemli.
Peki o zaman şöyle geçelim yurt içi başlıklarımıza doğru Cumhur. Biz dün Sayın Elvan'ın konuşmalarını izledik. Senin de bahsettiğin gibi uzunca bir konuşma oldu. Yaklaşık 1,5 saate uzayan bir konuşma oldu. Genel olarak senin öne çıkardığın başlık arz şoklarına bağlı sorunları para politikasıyla çözmek mümkün değildir başlığı olmuş.
Hı hı.
Nasıl okuyalım Cumhur? Sen neler söylersin o konuyla ilgili?
Şimdi bu kısa vadeli olarak gündemdeki konu zaten 17 Mart yarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Mart ayı PPK toplantısını alacağız. Öncelikli olarak 1,5 saatin çok büyük bir kısmını ekonomik reform paketini detaylandırmakla bakan süreyi değerlendirdi. Burada öne çıkarabileceğimiz şey şu, bir metin gördük geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan ve o metinin arkasında neler var, ne gibi çalışmalar var, ne gibi çalışmalar olacak bunları anlattı. Şimdi önümüze çıkan konu şu, biz anlaşılan o ki bir zaman çizelgesi göreceğiz ve o zaman çizelgesini belki Cuma en geç de Salı günü açıklanacağı söylendi. Dolayısıyla pek çok burada bakanlık var. Sadece Hazine Maliye Bakanlığı değil, anlaşılan o ki işin içerisinde Ticaret Bakanlığı, Tarım Bakanlığı ve diğerleri, muhtemelen Turizm Bakanlığı da vardır. Çünkü 2020 yılında biz kurda bu kadar kırılganlık yaşadıysak bunda turizmden elde edemediğimiz gelirin de bence çok büyük bir şeyi var, olumsuz etkisi var. Dolayısıyla bu çalışmalardan bahsetti. Sonra işin birazcık daha ben tabii piyasa kısmına geldiği zaman birazcık daha fazla kulak kabarttım. Orada benim gördüğüm şuydu, Lütfi Elvan önündeki metinden yavaş yavaş daha önceden hazırlanmış ve para politikası ile ilgili olarak net mesajlar vermeye çalıştı. Ve süresi boyunca yapmış olduğu bu değerlendirme süresi boyunca dolar Türk lirasında bir oynaklık görmedik. Yani 7.52'deydi, 7.53'e gitti, 7.52'de kaldı.
Evet.
Dolayısıyla diğerlerinden ayrışan böyle bir yükseliş veya düşüşü getirmedi. Bu da bence hani bu kadar uzun bir ve ilk toplantısıydı. Yani kamera karşısında da ilk toplantısıydı.
Evet.
Hani orada yine mesela eski dönemde olduğu gibi büyümeyi ön plana çıkaran, Türkiye'nin sanayi üretimini ön plana çıkaran, ne olursa olsun faizin işte farklı yerde konumlandırıp ekonominin desteklenmesi adına söylemlerden ziyade İş bundan sonra evet sorunun farkındayız. Bizim Türkiye'de sorunlarımızın enflasyon ve ödemeler dengesi problemimizin bir kısmı yapısal. Yapısaldan kastımız ne? Hiçbir şey değişmese bile biz yine cari açık vereceğiz. Hiçbir şey değişmese bile bizim yine bir enflasyonumuz olacak.
En azından orta ve kısa vadede.
Dolayısıyla bunları önüne geçmek için ne yapılabilirle ilgili olarak işte o kurulmuş Finansal İstikrar Komitesi ile ilgili durumu anlattı. Ve bundan sonrası için katılırız katılmayız ama kısa vadeli olarak şunu da biz biliyoruz maalesef. Bizim ülkemizin enflasyon yaratırken ki bir numaralı konusu Türk lirasındaki ani değer kayıpları oluyor. Dolayısıyla bu TL'deki ani değer kayıplarının önüne geçebilmek için de para politikasını uygulamamız gerekiyor. Bir çıkmazımız var. Orada da haklı mı? Haklı. Yani o benim kullandığım cümle. Yani arz şoku var. Evet, hani gıda ile ilgili olarak bir arz şoku var. Başka bir şeyle ilgili fiyat yukarı gidiyor. Sen bunu faize ne kadarını çözebilirsin? Orada yapman gereken şey arzı arttırmak. Burada da işte erken uyarı sistemi dedi. Umarım devreye girer, umarım olur ve biz de işte bu gıda fiyatlarındaki ani artışlar dolayısıyla içeride faizi arttırıp da reel sektörün üzerine faiz yükü bindirmeyiz.
Peki zaten yarın da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı olacak. Yarın programımızda daha detaylı da inceleriz efendim. Son başlığımıza kısaca bir değinelim. Şimdi konut fiyatlarında 10 yılın en hızlı artışı kaydedildi başlığıyla görmüşüz BloombergHT.com'da. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından Ocak ayına ilişkin konut fiyat endeksi açıklandı. 2011 başından bu yana kaydedilen endeks veri seti dikkate alındığında en hızlı yıllık yükseliş yaşadı dedik. Senin de başlığında konut fiyatlarındaki artış durakladı olmuş. İstersen orada bir yanlış anlaşılma olmasın.
Çünkü oradaki hikaye şu esasında.
Evet.
Bir önceki veri %30.20, okey tamam. Bir sonraki veri 30.40. Şey olarak baktığında artış devam etmiş mi? Evet, ama oradaki fuleli dediğimiz hani depar atarak artan fiyat artışındaki ivmesinde bir azalma söz konusu.
Evet. İvmesi.
Bunu da makul olarak karşılamak lazım. Çünkü bir faiz politikamızı değiştirdik. Geçtiğimiz sene salgın dönemiyle duraklıyordu. Kimse ev alım satım yapmıyordu. Ve bu süre içerisinde, geçen dönem içerisinde biz negatif reel faiz uyguladık. Konut kampanyaları düzenledik. Paranın gidecek adres bulamadığı yer içerisinde konut adres oldu. Böyle bir fiyat artışı ve ertelenmiş de bir talep de vardı. Yani konut her sene böyle %20, %30 prim yapan bir finansal varlık olarak karşımıza çıkmadı. Çoğu zaman 2012'den sonra baktığım zaman enflasyondan çıkarsan hatta belki de reel olarak zarar ettirdi. O yüzden de 2020'de konut sektörüne yarayan bir yıl oldu diyeyim, noktalayayım.
Peki o zaman gündemde ne var bugün? Fed'i zaten izleyeceğiz. Temel olarak dünya genelindeki en önemli gündem Fed FOMC toplantısı olacak. Yurt içinde de Cumhur yanılmıyorsam kısa vadeli dış borç istatistikleri açıklanacak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından.
Peki yani aynen öyle ama o çok böyle bizim hani kulak kesildiğimiz piyasanın çok böyle yakından baktığı bir veri değil.
Evet. Peki o zaman yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.